İnsan Allah'ı bilerek, Allah'ın rızasını düşünerek ne yaparsa ibadet olur. Çalışması ibadet olur, uykusu ibadet olur, yemesi ibadet olur, her şeyi ibadet olur. Ee, İslam hayatı Allah'ın rızasına göre geçirme yoludur. Yoksa bir kenara çekilme yolu değildir. Topluma küsüp sırtını dönmek değildir. Dağ başlarına gidip mağaralara girmek değildir. Topluma hizmet etmektir. İnsanlara faydalı çalışmalar yapmaktır. Efendim, hayır üretmektir. Efendim, kazanmaktır. Kazandığını yemektir, yedirmektir. Gönül almaktır. Efendim, dua kazanmaktır. Çok şeyleri var. İnsanların en uygun yaşama reçetesi İslam'dır. Herkesin İslam'ın bu güzel ahkamını öğrenip ona göre yaşaması lazım. Hele hele Müslümanların İslam'ın güzelliğini en iyi bilip de efendim iyi Müslüman olmaları gerekiyor. Bir de hepinizden rica ediyorum, İslam'ın güzelliğini herkese anlatın da herkes bu güzellikleri öğrensin. Herkesin yaşamı güzel olsun. Herkesin dünya ve ahireti mutlu olsun. Lütfen İslam'ı tanıtmaya, anlatmaya, öğretmeye var gücünüzle çalışın. Çoluk çocuğunuzdan, akrabanızdan, çevrenizden başlayın. Bütün dünyaya İslam'ı anlatalım. Cümle cihan halkı Allah'ın sevgili kulları olsun. Efendim, hepsi mutlu olsunlar, cennete girsinler, ebedi saadete nail olsunlar.